وَقَدْ قَالَ عُتْبَةُ الْغُلَامِ يَوْمًا لِعَبْدِ الْوَاحِدِ بْنِ Zeyd rahimehumallahu teala. Bir gün Utbetül Gulam Hazretleri Abdülvahid bin Zeyd Hazretlerine dedi ki İnne fulanen yasifu nefsehu bi ahlaqin la nezuquha ve huve sadikun indena. Dedi ki falanca bir zat var. O kendisini filan filan ahlaklar ile, yani bize acayip şeylerden anlatıyor. Acayip ahlak, acayip güzel huylardan bahsediyor bize. Bizim hiç tatmadığımız huylar. Ve biz onun doğru olduğuna da inanıyoruz. Doğru sözlü birisi. فَمَا سَبَبُ عَدَمِ فَهْمِنَا بِحَالِهِ. Ama biz onun bu anlattıklarını, onun yaşadığı bu hali bir türlü anlayamıyoruz. Sebebi nedir bunun? Değil mi? Burada anlatıyoruz bazen, okuyoruz yani büyüklerin hayatlarından. Ya, ya olur mu bu kadar da ya, nasıl yapmışlar diyoruz değil mi? Anlayamıyoruz yani. Onların ahlakını anlayamıyoruz bazen. İşte o mübarek de diyor ki bizzat öyle güzel ahlaktan bahsediyor ki bize. Doğru sözlü ama diyor biz bir türlü anlayamıyoruz onun bu halini. Niye? Sebep ne? Yani biz de şurada okuyoruz ya bazen bize çok ağır geliyor. Ha, anlayamıyoruz. İşte onun sebebini soruyor. Abdülvahid bin Zeyd Hazretleri buyurdu ki لِأَنَّهُ يَأْكُلُ خُبْزَهُ بِلَا اِدَامٍ. Çünkü o ekmeğini katıksız yiyor. Kuru ekmek yiyor. Sadece ekmekle besleniyor. وَاَنْتُمْ تَأْكُلُوهُ بِالْاِدَامِ. Siz ise ekmeği azıkla beraber yiyorsunuz. Yani ekmeğin yanında bir şeyler daha yiyorsunuz. وَكُلُّ مَا زَادَ عَلَى الْخُبْزِ فَهُوَ شَهْوَةٌ. Yemekte ekmeğin üzerine ilave edilen her bir çeşit şehvettir. İnsan ekmek yese doyar mı? Doyar. Ama yanında kuru fasulye de olsun. Bak şehvet.
Hele finish pilavı.
Sen kuru fasulye yiyorsun ama <coughs> ben pilavsız da yiyemiyorum.
Ya.
Yanında pilav, şehvet biraz daha arttı.
Yağını biraz da
Tamam ama şimdi yani turşuyu da yanında değil mi?
Koy turşu. Koy turşuyu hocam.
Turşusuz da olmaz yani kuru pilav.
Söyle tamam.
Şehvet. Cacık, şehvet. Kuru soğanı kır,
Bir soğan.
Oh be.
Aman Allah.
şehvet.
La ilahe illallah.
Üstüne tatlı.
Ekmeğin üzerine ilave ettiğimiz her şey şehvetimizdir.
Biz bittik.
İşte söyle.
Hepsi nefsimizi biraz daha palazlandırıyor.
Biz bittik. Biz bittik.
Her ilave biraz daha nefsimizi güçlendiriyor bize karşı. Nefis ya aleyhimize çalışıyor yani. Dünyadayken hep ne istiyorsa olsun derdinde.
Aynen. Evet.
Ekmeğin üzerine ilave ettikçe artıyor bu iş. O yüzden bakıyoruz Efendimiz tek çeşit. Hazreti Ömer Efendimiz tek çeşit. Sahabe-i kiram tek çeşit. Hani Evliya Allah'tan birisi sofraya <coughs> ekmek getirmiş, tuz getirmiş, bir de soğan getirmiş. Demiş ki, ekmeğin yanında tuz mu yersin, soğan mı? Demiş ki, niye sordun? Birisini kaldıracağım demiş. Ekmeğin yanındaki azık arttıkça o şehvettir. Nefsimizi kuvvetlendiriyor. Nefsimiz kuvvetlendiğinden dolayı ibadetlerimizden lezzet alamıyoruz. Zikrimizden lezzet alamıyoruz. Tarikat dersimizi belki yapamıyoruz. Kaymaklı bir kadayıf düşünün şimdi. İşte tarikat dersimiz ondan daha tatlı aslında. Ama almıyorum ben bu tadı. İşte alamıyoruz. Niye? Çünkü nefsimizi besliyoruz. Nefsimizi besledikçe ruhumuz aç kalıyor. Ruhumuz, maneviyatımız aç kaldı mı bu sefer ne zikirden lezzet alıyoruz, ne namazdan lezzet alıyoruz, ne oruçtan. Hep bize külfet gibi geliyor bunlar. O yüzden oturup Allah'ı zikredemiyoruz. Zikriyle meşgul olamıyoruz. Lezzet alamıyoruz. Lezzet almak için yapmayacağız ama güzel yaparsak lezzet alırız. Lezzet alırsak kolaylaşır. E kolaylaşırsa daha çok yaparız. Daha çok yaparsak Allah'ın izniyle cenneti kazanmak bizim için kolaylaşır. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Demek ki niye anlamıyormuşuz? Niye anlamıyorlarmış onu? Çünkü o ekmeği tek başına yiyor. Siz üzerine katık ekliyorsunuz. İlave ettikçe azık katık ilave ettikçe katığı ne oluyor? Sizin şehvetiniz artıyor. Bu sefer güzel ahlaklı kimsenin hali size gizli kalıyor. Anlayamıyorsun. Ya nasıl oluyor? Nasıl yapıyor bunu ya? Anlatıyoruz ya, okuyoruz Evliya Allah'ın hayatını. Ya nasıl yaşamışlar böyle ya? Böyle de olur mu diyoruz ya işte. İşte nefsimizi beslemekten dolayı anlayamıyoruz onların o hallerini.